Evet, herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi altı yılına girdik. Ocak ayı itibariyle bugün, e, altı Ocak fiyat listeleri açıklandı Fiat'ın. iki bin yirmi altıda Fiat'ta birçok gelişme var. Başlıkta da belirttiğimiz üzere bir dörde, bir dört motora veda ediyoruz. E, şu an itibariyle, yani bugün itibariyle bir dört Egea sedanlar, e, satıştan kaldırıldı. Hiçbir bayide yok arkadaşlar, e, satışı. E, Cross tarafında bir dörtlerin, e, satışları şu an için var gözüküyor ama benim aradığım yaklaşık sekiz dokuz bayide, e, bir dört Egea Cross bulunmadığını, e, belirttiler. Biliyorsunuz Haziran ayına kadar üretim devam edecek Egea tarafında, Egea Cross tarafında. Haziran'dan sonra da yeni bir, e, model geleceği konuşuluyor. E, bununla ilgili henüz nasıl bir model olacak, e, hibrit mi olacak, hangi motor kullanılacak, bir altı Multijet devam edecek mi? E, bir dördün olmayacağı kesin. bir altı Multijet'in de olmayacağı kesin gibi duruyor. Biliyorsunuz Stellantis'le bir, e, birleşme yaşadı Fiat. Artık bu grubun motorlarını kullanılacağı düşünülüyor. Ama aracın nasıl olacağı, e, hangi tipte, hangi segmentte olacağı konusunda bir bilgimiz yok. Egea'ya devam edeceğim arkadaşlar ama şimdi şöyle Panda'ya da bir bakalım hızlıca. bir milyon dört yüz doksan bin T L fiyatı var e, Panda'nın. Biliyorsunuz elektrikli C üç ile, e, aynı platformda üretilen bir araç. E, içeride malzeme kalitesi daha farklı, daha kişiselleştirilebilir alanlar eklenmiş. E, ama Egea kullanıcısına, yani bilindik Fiat kullanıcısına hitap edecek bir araç mı? E, bence değil. Küçük bir araç. E, Türk kullanıcısı yıllardır Egea'nın genişliğine, konforuna, sorunsuzluğuna alışmış. Bilmiyorum elektrikli araca geçiş nasıl olur Fiat kullanıcılarının. E, nispeten küçük bir bagaj, küçük bir yaşam alanı var arkada. Fiyatı da görece bir milyon dört yüz doksan bin T L, yani muadil Citroen E C üçten, e, nispeten daha pahalı bir fiyatla geliyor. E, şimdi hızlıca Fiat altı yüze de bakalım arkadaşlar. Fiat altı yüzün liste fiyatı bir milyon dokuz yüz küsürlerde. Yalnız, e, bayilerde Fiat altı yüz ellerinde olan bayiler var arkadaşlar. Bunlardan fiyat alın. Benim aradığım iki bayide farklı fiyat verdi. Yani bin sekiz yüz liraya, bin sekiz yüz elli liraya, e, bu aracı alabiliyorsunuz. Ama elektrikli kullanıcıların tercih edeceği bir araç mıdır? E, orada yorumu size bırakıyorum. Biraz küçük bir araç. Yine elektrikli araç olmasına rağmen. E, şehir içi kullanımlarda işinizi görecektir.
Lakin evin birinci aracı olma ihtimali düşük görüyorum ben. Ee, belki ikinci bir araç olarak, e, Fiat altı yüz E, e, alınabilir eğer bütçeniz el veriyorsa. E, malzeme kalitesi çok güzel, koltuklar çok güzel, direksiyon tasarımı, her şeyi, e, iç dizaynı da çok güzel. E, hep şunu diyorum, keşke hani Egea sonlandırılacağına şöyle modern bir gövdeye kavuşsaydı da Egea'nın üretimi devam etseydi. Çünkü Egea'nın dış tasarımı bana göre hala albenisi olan, e, satılabilir, e, alıcısı olacak bir araç. Çünkü bu şartlarda, bu fiyat bandında, e, bu genişlikte, bu konforda araç rakibi yok açıkçası arkadaşlar. O fiyat bandında rakibi yok benim şahsi düşüncem. E, yani şu ön gövde neden altı yüz gibi yapılıp devam etmedi veya, e, biliyorsunuz Fiat'ın Brezilya'da satılan S U V'leri var. E, güzel iç mekanları var. Teknolojik olarak, e, güzel. Bakalım göreceğiz, bekleyip göreceğiz. Yani önümüzdeki Mart-Nisan ayı gibi herhalde yeni modelin de ben, e, duyurulacağını düşünüyorum. Evet, yani Fiat altı yüzün de arka yaşam alanı çok başarılı değil arkadaşlar. E, dar bir alan var. Yine bagajının da ben, e, yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yani dediğim gibi bu araç birinci araç olacak bir araç değil bence. Evin ikinci aracı olabilecek bir araç. Evet, şimdi gelelim asıl aracımıza arkadaşlar. Egea'nın fiyatlarında değişiklikler var, zam var. E, bir dört tarafında değişiklikler var. iki bin yirmi birden bu yana Türkiye'nin en çok satılan açık ara, e, aracı arkadaşlar Egea ve Egea Cross. E, dört yıl boyunca en fazla satılan araç oldu. Bayilerde bu gördüğünüz araç da arkadaşlar bir altı Multijet otomatik şanzımanlı. E, bundan sonra bir dört gelmeyeceğini söylüyorlar. Eğer, e, bulabiliyorsanız, e, elinizi çabuk tutun. Çünkü bir dört kalmayacak. E, bizim bayilerden aldığımız bilgi bu yönde. E, bir altı Multijet'lerin yine Haziran ayına kadar üretiminin devam edeceğini söylediler. bir dört Cross'ların üretiminin şu an devam ettiğini fakat ne kadar daha devam edeceğini bilmediğini söylediler. Ee, şöyle bir fiyatlara da bakalım hızlıca. iki bin yirmi beş Aralık ayına göre arkadaşlar bir dörtlerde özellikle yaklaşık yüz yirmi bin lira gibi bir artış ol-, var. Ee, bir milyon iki yüz altmış bin seviyesindeydi şu an bir dört launch paket, e, araç. Bu önüm, gördüğünüz araç launch paket. Bu tabii bir altı Multijet ama bunun bir dördü için konuşuyorum. bir milyon iki yüz altmış bin seviyesinden bir milyon üç yüz seksen bin T L seviyesine yükselmiş oldu fiyat. E, Multijet'lerde de zam var ama bu kadar yüksek değil. bir dörtlerde daha yüksek, e, kendi fiyatına oranla daha yüksek bir artış yaşandı. bir altı Multijet'lerin fiyatı da arkadaşlar milyon yedi yüz otuz bin, yani hatta bir milyon yedi yüz kırk bin T L, e, seviyesine yükselmiş oldu arkadaşlar. Ama tabii, e, bu şanzıman otomatik bir altı Multijet turbolu dizel.
e, bir araçtan bahsediyoruz. E, muadilleri var mı? iki bin yirmi altı model şöyle muadillerine bakıyorum. bir iki PureTech motorlu muadiller var aslında bu fiyat bandında veya Volkswagen'in Taigo'ları var ama bunlar bir motorlu, e, benzinli araçlar. Dizel olup da bu şekilde güçlü olan, güçlü şanzımanlı bir muadil yok, rakibi yok hala. Bir de tabii ki Ö T V'siz alındığını unutmayalım arkadaşlar bu araçların. E, yerli üretim olması sebebiyle, e, Ö T V'siz alınabilen üç araçtan bir tanesi de bu araç. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizler de yorumlarınızı videomuzun altında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni model hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeni fiyat ne olur? Ne zaman gelir? Bunlarla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Şubat ayında görüşmek üzere.